Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, bu hafta 12. hafta. 21 gol atıldı. Trabzonspor Beşiktaş'ı yenerek büyük avantaj sağladı. Diğer rakipler de berabere kalınca Atakaş Hatay yenildi. Sadece Konyaspor kazandı. Aytemiz Alanyaspor yenildi. Şampiyonluk mücadelesi geçen haftaya göre veriyorlardı. Ama her hafta her şeyin değişebileceği bir haftalar olduğu için her şey olabiliyor. Her takım her takımı yenebiliyor. Onun için <clears throat> şu anda tabii 12 maç sonunda şampiyonluk ilan edilseydi Trabzonspor şampiyondu. Ama açık ara lider olarak devam ediyor. En yakın takipçisi Atakaş Hatayspor'a 7 puan fark attı. Konyaspor da yine aynı puanda 23 puandalar. <clears throat> Galatasaray Temiz Alan 21 puan. Beşiktaş'ta Fenerbahçe'de 20'şer puanla yollarına devam ediyorlar. Tabi köprünün altından çok sular geçecek. Sanmayın ki yani bu şampiyonluk böyle devam etmeyecek. Kazanılacak da kaybedilecek de. Tabi direkten dönen toplar, işte atılamayan penaltılar, futbol hatalarla dolu bir oyun olduğuna göre hatayı en az yapan sonuçta başarıyı yakalayacak. Tabi geçtiğimiz senelerde Trabzonspor gene böyle açık ara giderken Medipol Başakşehir'le yarışırken son 7 haftada şampiyonluğu kaybetmişti. Onun için hiç belli olmaz. Son 7 maçı kazanan genelde şampiyon oluyor. Son maçlar çok önemli. Şu anda birinci devre veya birinci devrede oynanan maçlarda da pek önem kazanmıyor ama liderle yani şampiyonluk yarışı veren takımlar arasındaki puan farkını koruduğunuz sürece ilerleyen haftalarda bunların telafisi mümkün. Hatta 3-4 maç kazanan, mesela şimdi Başakşehir'i düşün. Geçen haftalarda neredeydi? En alt sıralardaydı. 4 maç kazandı, ne oldu? Otomatikmen 10. sıraya, 9. sıraya kadar yükselmeyi başardı. Demek ki 4 maç üstte kazanan takım otomatikmen potaya giriyor. Hatta bu böyle devam ederse Başakşehir de yani liderlik yarışına girebilir. Ama bakalım ilerleyen haftada da neler olacak. Mesela Alanyaspor iyi gidiyordu. Atakaş Hatayspor iyi gidiyordu. Kaybettiler. Hiç belli olmuyor bu maçların ne olacağı. Altay çok iyiydi mesela. O da kaybetti. Antalyaspor'la şu anda Başakşehir kazanıyorlar. Emre ile Nuri bu işe biraz daha kattılar diye düşünüyoruz. Evet, Çaykur Rizespor kazandı. Çaykur Rizespor, Alanyaspor yendi. Adanaspor, Atakaş Hatayspor'u yendi. Yani Galatasaray mesela Karagümrük zaten geçen sene de zor maçtı. Hatta yenilmişti. Bu hafta berabere kaldı. Kolay değil. İttifak Holding Göztepe'yi yendi ama Göztepe'nin de penaltısı verilmedi falan. Yani kötü oynadığından değil yani. İşte atan kazanıyor. Atamayan kaybediyor. Beşiktaş maçına bakıyorsunuz. Son dakika golü offside mesela. Ama verdiler. Başakşehir'in de son golü offside'ti. İlk pozisyonun başlangıcına bakarlarsa offside olmadığını görürler. Hem eleştiriye geçebilirler de.
Evet, bakıyorsunuz mesela Demir Grup Sivasspor geçen yıl şampiyonluk yarışı yapan takımlardan biri. Gene en çok berabere kalan takımlardan birisi. O da GZT Giresunspor sahasında yenemedi. Berabere bitti. Hatta golsüz bitti maç yani. Geçen hafta Kasımpaşa galipti. Bu hafta Gaziantep Futbol Kulübü onu yendi. Her hafta değişiyor. Önümüzdeki hafta milli ara var. Milli arada takımlar toparlanır mı? Daha kötüye mi gider? Daha iyiye mi gider? Milli maçta araları kimi takımlara yarıyor, kimi takımlara da yaramıyor. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Hiç belli olmuyor. Bir de <clears throat> Avrupa Kupası maçları olanlar, şimdi Fenerbahçe Royal Antwerp'i yendi mesela. Galatasaray berabere kaldı. Beşiktaş fark yedi. Şimdi bunların zaten hafta içi maçları var. Her üç günde bir maçı zaten Türkiye'deki takımların hiçbiri kaldıramıyor. Kaldıramadıkları için de böyle bir sonuçlar da oluşmaya başladı. Daha önceden de aynı şey vardı. Zaten Nisan Mayıs'ı göremiyoruz bir türlü. Görürsek de zaten çok nadir. 20-30 yılda bir tane işte çıkarsa çıkıyor, yoksa yok. Ya Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray işte onlar çıktı. Trabzon bir dönem çıkmıştı. Yok yani. Onun ilerisini hiç kimse görmedi yani. Yarı final, hadi final zaten Galatasaray'ın kazandığı kupanın dışında da şey yok. Balkan Kupası bilmem ne var da onlar da yani 100 yılda bir olacak şeylerle avunmanın da anlamı da yok yani. Süreklilik olmadıktan sonra başarı başarı değildir. Mesela bu sene, geçen senenin şampiyonu Beşiktaş'a bakın. Muhteşem kadroyu da daha da güçlendirer ama onlar da yeniliyor. Anlamak mümkün değil yani. Trabzonspor deseniz geçen sene beraberliklerle şampiyonluğu kaybetti. Şimdi bir bakmak gerekiyor. Ama şuna dikkat etmek gerekiyor. Maçın başlangıç ve bitiş düdüğüne kadar dikkatli ve kontrollü futbol oynayan takımlar başarılı olur. Ve dikkat ederseniz zaten maçın ilk başlangıçlarında gol oluyor. İlk yarının son dakikalarında goller oluyor. İkinci yarının başlangıcında ve sonlarında genelde goller o saatlerde. Bir de 64. dakikalar gol dakikalarıdır. Genelde konsantrasyonun eksildiği. Bunlar çok önemli. Buralara dikkat ettiğiniz zaman yani kazanabileceğiniz maçlar. Mesela şimdi bu hafta Fenerbahçe'nin 4 topu direkten döndü diyelim. 4'ü de gol olsa 2 de öyle attı. Ne yaptı? 6. Bir de penaltı kaçırdı. 7. 7-2 bitseydi maç bunlar konuşulur muydu? Konuşulmazdı mesela. Ya da ne bileyim Beşiktaş, şimdi mesela Trabzonspor'un golünü offside'e vermeseler Beşiktaş berabere kalmış olsa o zaman Beşiktaş da kimse yermeyecekti. Bugün Sergen gibi bir hocanın bile hani bizim Türk ülkemizde zaten en acı sorun, en büyük sorun nedir? Süreklilik. Süreklilik olmadığı için başarı gelmiyor. Tek hangi Galatasaray'da var? Galatasaray'da Fatih Terim'in ağırlığı olduğu için Galatasaray iyi veya kötü sonuçta zirvenin sonunda yani birinci, ikinci sırada yerini alıyor. Niye? Oturmuş bir hoca var. İstediği şekilde hareket edebiliyor. Eleştirilere açık ama kolay kolay eleştiremiyorlar. Bu da ona başarıyı getiriyor yani. Hani Sonuçta kupayı kaldırıyor. Bir şey yapıyor. Bir şekilde bir şeylerden bir şey çıkartabiliyor mu? Çıkartabiliyor. En kötü döneminde bile sorun çıkartmıyorlar. O zaman da bir türlü başarılı oluyor. Mesela Trabzonspor'a geçen sene Abdullah Avcı şampiyon yapamadı diye gönderseler de Trabzonspor bu haftalarda böyle olabilir miydi? Olamazdı. Takımın oturması lazım. Hocanın futbolcuları anlaması lazım. Futbolcuların hocayı anlaması lazım. Ama ne yazık ki bu yok Türkiye'de. Bir şey olur olmaz hemen teknik direktörü gönder. Bu kafayla gidildiği sürece de 5 yıllık plan olan bir takım yok. Olmadığı için. Şimdi geçen Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandığında dikkat ederseniz 5 yıl sonunda Fatih Terim kupayı kazanabildi. Yani 5 yıl bu şekilde mücadele edildi. Gerek tamam şunlar yapıldı bunlar yapıldı ayrı konu da ama o 5 yıl boyunca ona fırsat verildiği için bu işlerde oldu. Fırsat verilmese nasıl olacak? Takım kurulu bir düzende hareket ediyordu. Hep üstüne koydular. İskeleti bozmadılar ve başarı geldi. Ama ne yazık ki bu Türkiye'de şimdi yarın Beşiktaş'tan Sergen'i gönderirlerse hiç şaşırmam yani, yazık. Ki başarılı mı? Başarılı. Ama ne olacak? Şimdi Beşiktaşların bir kısmı bile hemen iki maç kötü gittiği zaman hemen hocayı gönderelim. Fenerbahçeler desen zaten iki maçı bırak yani. Şimdi 4 maça çıktı ki hoca diye bir şey kalmaz. Aykut'a kötü. İşte Cafu kötü, şey kötü, herkes kötü. Ersun kötü. Kim iyi? Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Aynı futbolcuları veya teknik direktörü karşı mesela Emre geçen sene kötü dediler, gönderdiler. Şimdi Emre tarih yazmaya başladı. Aynı şekilde Serkan Kırıntılı geçen Alanya maçında bir bakın. Aynı Serkan Kırıntılı Fenerbahçe'de oynamadı mı? Oynadı. Ama hatalar yapıyor. Fenerbahçe'de oynamak sorun. Yani büyük takımlarda oynamak sorun. Yoksa kim küçük takımlarda bir şekilde bir maç kazandığınız zaman göklerdesiniz. Hani şimdi şöyle 16 maç kaybeder, bir tane Fenerbahçe maçını kazanır. Adam için çok önemlidir. Ama öbür türlü şimdi büyük takımlarda 3-4 maç kaybettiniz, şampiyonluktan uzaklaştınız. Otomatikmen sizin piliniz durur yani. Otomatikmen gönderilirsiniz yani. Durum onu gösterir. Bu ülkede de bu futbolun gelişme ihtimali yok yani bu kafayla bana göre. Futbolun gelişmesini istiyorsanız 5 yıllık ya da 10 bir plan yaparsınız. Hocanızı getirirsiniz. Alt yapınızı, üst yapınızı doğru düzgün kurarsınız. Ona göre seyirciye bakma. Seyirci her gün linç eder. Şampiyon olunca her şey unutulur. Ama bu kafayla gidildiği için zaten böyle sürekli başarılar gelmiyor. Ya da ne bileyim bir hocaya sabredilmedi. Bir hocada başarı sağlandı. O gün bir tane maç kaybetti. O hocanın işi bitti. Obradoviç'e bakalım basketbolda. Obradoviç ilk geldiğinde kupa kazanamadı.
Ama ne yapıldı? Sabredildi. Sabredilince UEFA işte Euroleague kupasını kazanmadı mı? Kazandı. Türkiye'de başarılar imza attı mı? Attı. Demek ki ne yapmak lazımmış? Sabırla beklemek lazım. Sonuna kadar desteklemek lazım. Şimdi bakıyorsunuz işte Avrupa'da, şimdi Avrupa'nın en iyi hocasını Türkiye'ye getirin, 2 gün sonra teneke takıp gönderilir. Benim düşüncem bu yani. Türkiye'de bu kafa olduğu sürece bu iş düzelmez. Takım maç kaybedebilir. Ama kaybettiği zaman yanında yer almak. Yoksa kazandığı zaman herkes yanında yer alıyor. Meselemiz o. Bu bütün takımlar için geçerli. Aynı kırılma noktalarını diğer takımlar yaşamıyor. Yaşıyor. Fakat sabırlı olmak lazım. Sabırlı olursanız başarı gelir. Yoksa başka türlü başarı gelmez yani. Şimdi Trabzonspor yıllardan beri şampiyon olamıyor. Ya öyle diye Trabzonlular Trabzonspor bıraksın mı? Yok. Sonuna kadar mücadele edeceksin. Sonuçta bir yerde bu iş dönecek mi? Dönecek. Onun için başarı istiyorsan sabırla sonuna kadar desteği gösterip ilerlemen lazım. Bir de geri pas olayını keşke kaldırsalar. Şu saçma sapan offside sistemini de bir kaldırsalar çok iyi olacak bence. Bir de VAR denilen geri zekalı bir sistem geldi. Onun yüzünden futbol zaten katledildi. Futbolun akışkanlığı bitti. VAR'a rağmen hata yapıyorlar. Penaltılar verilmiyor, offside'lar verilmiyor. Artık çözülmesi mümkün olmayan bir hastalığın içindeyiz. Sadece bizim ülkemizde değil, işte yurt dışındaki olayları da izliyoruz, görüyoruz. Yani bir yerde bir sorun var. Bu futbolun patronları bu işlere biraz daha oturup da çalışsalar çok iyi olacak bence. Bunu yaparlarsa bence daha başarılı olur. Daha seyir zevki yükselir. Çünkü her geçen gün futboldan insanlar uzaklaşmaya başladı yani. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Eğer bu endüstri ise o endüstriyi de korumak istiyorsanız ona göre davranmanızda yarar var. Bunu da böyle bir yere yazmanızda yarar var diye düşünüyorum. Evet, 12. haftanın açılış maçında Gaziantep Futbol Kulübü Kasımpaşa yendi. Geçen hafta Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray'a yenilmişti. Bu hafta Kasımpaşa da geçen hafta galipti. 8 hafta sonra galip gelmişti. Bu hafta da işte demek ki golü atan kazanıyor. Gol atamadığınız zaman isterseniz ne yaparsanız yapın hepsi hikaye. Defansta boşluklar bıraktığınız zaman gol yiyorsunuz. Bu büyük takım küçük takım fark etmiyor. Aynı sorun yaşanıyor. Çaykur Rizespor 2 Galatasaraylı teknik direktörün karşılaşmasıydı Bülent Uygun'la. Bülent Korkmaz'dan <clears throat> Hamza Hamzaoğlu'nun düellosunda Çaykur Rizespor galip çıktı. Alanyaspor'u yendi. Tebrik etmek gerekiyor. Evet, Demir Grup Sivasspor Gaziantep Giresunspor maçı, GZT Giresunspor maçı vardı. Orada da zaten karşılıklı şeyler vardı ama her iki takım da birbirine üstünlük sağlayamadı. Gol bir tane vardı. Offside gerekçesiyle o da yok edildi. Gol falan da yok. Zaten Demir Grup Sivasspor geçen sene de en çok berabere kalan takım. Bu sene de genel şekilde. Giresunspor bir türlü alt sıralardan kurtulamıyor. Gerçi 10 puanı var. İki maç kazansa o da oradan kurtulur.
Ama iyi yolda gidiyor. Ama Demir Grup Sivas'ta bir duraklama dönemi yaşanıyor. Onu da ne zaman çözer Rıza Hoca bekliyoruz bakalım. Öznur Kablo Yeni Malatya Spor'u da yenmeyi başardı Medipol Başakşehir Emre'nin yönetiminde. 4 maçta 4 galibiyet almayı başardı ve 9. sıraya kadar yükselmeyi başardı. Öznur Kablo Yeni Malatya Spor'un da beraberliği yok. Dikkat çekici bir konu. Medipol Başakşehir'in de beraberliği yok. Beraberliği olmayan iki takım. Bunlar çok önemli. Ya hep ya hiç modeline göre oynuyorlar. Sonuçta da kazanıyor ama Başakşehir'in 3. golü offside'dı benim gördüğüm kadarıyla. Ama sonuçta kazandı. Yani kazanmayı biliyor. Malatya Spor'da o kadar iyi değildi. Yani tabii daha fazla gol de atabilirdi Başakşehir. Onlar da atabilirdi ama sonuçta iyi kalecilerin kurtarışları haftaya zaten damgasını vuran olaylardan biriydi. Tabii forvetlerin beceriksizliğini söylemiyoruz. Zaten forvetler becerikli olsaydı 21 gol değil de 34-40 gol atılırdı. Onun da söylemekte yarar var. Direkler izin vermedi diyoruzlar. İşte sonuçta bu şekilde oluyor. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Evet, Fraport Tav Antalyaspor Nuri ile başarılı. Altay kolay kolay gol yemiyor ama başlangıçta çok harika gidiyordu Mustafa Deniz yönetiminde. Ama ne olduysa bir duraklama devrine girdi. O da futbol olarak fena değil ama fırsat eline geçtiği zaman hemen golleri de atabilir de. Ama Antalyaspor attı. Kazanan o oldu. Tebrik etmek gerekiyor. İki maçtır da onlar da kazanıyor. Onlar da yükselişe geçtiler. <clears throat> 14. sıraya kadar yükselmeyi başardılar. Zaten 3 puanlık sistemde her an her şey değişebilir. Her haftada her yere, herkesin yeri değişebilir. Çünkü çok uzak ara bir sistem yok yani. Evet, Beşiktaş haftanın maçı. Beşiktaş Trabzonspor'la karşılaştı. Geçen yıl ilk devre oynanan maçta Beşiktaş Trabzonspor'u yenmişti. İkinci devrede İstanbul'da oynanan maçta da Trabzonspor Beşiktaş'ı yenmişti. Gene aynı şekilde oldu. Beşiktaş İstanbul'da kaybetti. Fakat ikinci gol offside diye düşünüyorum. Yani vuruş anı değil. Pası verdikleri zaman bakarlarsa offside olduğunu görebilir. Ama her neyse de yani sonuçta Beşiktaş'a penaltı verilseydi o da kazanabilirdi. Her iki takımın ama Trabzonspor daha akıllı hareket ediyor. Evet, kurtarışlarda daha iyiydi. Uğurcan'ın yani kurtarışlarını da göz ardı etmemek lazım. Trabzonspor ayakta tutanlardan birisi. Tabii böyle de demeyelim ama şu anda Beşiktaş gerçekten iyi oynadı fakat iyi oynayan değil, gol atan kazanıyor. Trabzonspor da bunu Fenerbahçe'ye de uyguladı, ona da uyguladı. Sonuçta yapıyor, başarıyor. Tebrik etmek gerekiyor. Beşiktaş'ın demek ki daha iyi çalışması gerekiyor. Geçen seneki havasından uzak sorun var. Tabii Avrupa Kupaları etkiliyor mu? Etkiliyor diyorlar. Fakat şöyle söyleyeyim, Beşiktaş'ın kadrosu da kötü değil ki ama yani geçen sene oynadığı bu hızlı, hücumlu bir futbolunu henüz göremedik. Yani bir iki maçta belki olabildi ama geçen seneki o kondisyon neydi? Nasıl geldi de şimdi yok oldu? Onu düşünmek gerekiyor.
Aynı şeyi Trabzonspor için söylemek lazım. Trabzonspor'a ne oldu? Hiç. Mesela ki rakip, demek ki rakip ne kadar iyi olursa, gol atarsa, gol atan kazanıyor. Çok gol atan kim? Trabzonspor. O kazanıyor. Olay bu kadar basit. Zaten ligin zirvesinde yer alması nedeni de o. Geçen sene de Beşiktaş atıyordu. Beşiktaş yese bile atıyordu. Onun için de başarılıydı. Evet. Kısacası ligin özeti bu. Yiyorsanız daha fazla atacaksınız. Mesela burada gol atamadığınız zaman başarı gelmez. Göztepe. Göztepe de çok iyi futbol oynuyor. Hatta verilmeyen bir penaltısı da var. İttifak Holding, Konyaspor vuruşlarına daha etkili. Son vuruşlar çok etkili. İlhan Palut da eski takımından ve adeta şey aldı, rövanşı aldı. 2-0'da mağlup etti. İttifak Holding Konyaspor zaten kolay kolay defansı çok iyi. Çünkü kurulu ne bileyim birbirlerine anlaşan futbolculardan kurulu olduğu için zaten kadroyu da kolay kolay bozmadıkları için artı <clears throat> değerler kattılar. Onun için de başarılılar. Üçüncü sıraya kadar da yükseldiler. Hatta zaten başlangıçta bayağı yükseklerdeydi. Bir ara puan kayıpları yaşadı. Zaten bir mağlubiyeti var. Tebrik etmek gerekiyor Konyaspor'da. İlhan Palut'u da onu da göz ardı etmemek gerekir. <clears throat> VavaCars Fatih Karagümrük ile Galatasaray berabere kaldı. Karagümrük öne geçtiği maçı Galatasaray'a bıraktı. Galatasaray'ın tabi şöyle söyleyeyim, sonsuz akınları mı diyelim, sonuna kadar mücadele ediyor ve sonuçta gol atmayı başarıyor ve başardı. Galip gelmek için de uğraşmadım. Uğraştı ama sonunu getiremedi. VavaCars Fatih Karagümrük de zaten ligin iyi takımlarından biri. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii yenmek istemez mi? İster ama yani şöyle söyleyeyim. Galatasaray'a karşı 1-0 atarım da orada kalırım dersen o zaman bunu işte 2 puan, 3 puan yerine 1 puana razı olursun. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Artık takımlara karşı en az 3 gol atmazsanız rahat olamazsınız. Yani bunu bir yere yazmakta yarar var. Bu çok önemli bir konu yani. Artık takımlar öyle 1-0, 2-0'la bu iş bitmiyor. En az 3 tane atarsanız çok rahat ediyorsunuz. O zaman en azından o 3 atana kadar maç bitiyor veya berabere kalıyor veyahut da 3 puanı kazanıyorsunuz. 4 atarsanız daha da karlısınız. O da ayrı bir konu. Onun için daha çok atan kazanıyor. Adana Demirspor Atakaş Hatayspor'u yendi. Adana Demirspor gerçekten ilginç bir takım. Ne yapacağı belli olmuyor. Zaten Balotelli olsun, diğer ayaklar olsun gerçekten iyiler. Yusuf mu? Evet. Yunus attı golü de orada. Tebrik etmek gerekiyor. Hatayspor gol pozisyonuna girdi ama Adana Demirspor gerçekten iyi oynadı. Bunu da göz ardı etmek. Gerçi Güney'in derbisi mi diyelim? Evet. Sonuçta Adana'nın bir isim ağırlığı vardı herhalde. Orada da o geçerli oldu. Adana Demirspor gerçekten futbol oynadığı zaman Beşiktaş'a da burada 3-0'dan 3 kalmıştı. Dikkat ederseniz. Bu da önemli bir konu yani. Onun için Adana Demirspor'un gol ayakları çok etkili. Dikkat etmek lazım. Atakaş Hatayspor da zaten ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biriydi. Ama bu hafta onu gösteremedi yani. <coughs> Evet, gelelim haftanın son maçına. Fenerbahçe kendi sahasında Kayserispor'a 2-0 mağlupken 2-2 berabere kaldı. Penaltı kaçırdı, direkten dönen toplar, atılamayan, atamayan, yani beceriksizliğin danıskası diyelim. Böyle bir sistemde geçen Antwerp maçında gördüğümüz Fenerbahçe'den eser yok. Başlangıçta işi sıkı tutmuyor. Zaten tek sorunu var. Yine söyleyeyim. Tabii Yukatel Kayserispor'u tebrik etmek lazım. Zaten Galatasaray burada yendi. İstanbul'da. Onun için Kayserispor tehlikeli bir takım. Hikmet Karaman zaten bunu her zaman yapıyor. Ankara Gücü'nün başındayken de yapıyordu. Şeydeyken de yapıyor. Dikkat etmek gerekiyor. Adam uyanıkça davranıyor ve sonuçta gollerini atıyor. Eğer sonucunda mesela 3 yapsaydı o zaman Fenerbahçe kesin mağlup olurdu diye düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe de 3 yapsaydı galip gelebilirdi ama işte maçın başında işin dalgasına düşmezseniz, dikkat ederseniz, bak pozisyonlara Berke olsun, diğer defans oyuncuları olsun topu bırakıyorlar. Topu bıraktığınız zaman aynı şey Antwerp maçında da oldu. Başlangıçta hatalar yapıldı. Allah'tan Antwerp değerlendiremedi. Değerlendirseydi Fenerbahçe orada da galip gelemezdi yani. Ya bir tek sorunu var. Kontrol, dikkat, konsantrasyon. Konsantrasyon olmadan bu iş olmaz. Futbol maçı başladığı zaman bitmiştir ya. Başka şeyle uğraşmayacaksın. Sadece maçına bakacaksın. Buna bakmazsan o zaman Kayserispor'da golcüler şimdi kontratak gol ile gollerini buluyorlar. Her zaman aynı hataya düşüyorsun. Sadece bu maç değil. Her maçta kontrataktan gol yarıyor. Defansına çok güveniyorsun. Öne çıkartıyorsun. Çıkarttığın defans geri dönemiyor. Arkaya atılan toplar. Geçen sene Göztepe maçını düşün. Bir tane atak, bir tane atakla yenildiniz. Ya bunları artık bir yere yazıp da bunları niye seyretmiyorsunuz? Niye bakmıyorsunuz? Şampiyonluğa gideceğiz diyorsunuz ya. Şampiyonluğa gidecekseniz böyle olmamalı. Yani full konsantrasyonunuz olmalı. Maça eğer doğru düzgün çıkmazsanız işte her takım her takımı yener dediğimiz bu. İşin şakası yok. Dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat ederseniz maçın son düdüğü çalıp da hakem işi bitirene, hani düdüğü çalıp da maç bitti diyene, ki maç bitti deyip de Gaziantep'te futbolcuları tekrar getirdiler ya 9 dakika uzatmadan dolayı. Bu kadar saçmalık da zaten hakemlerde büyük sorunlar var ya, standartları da yok. Yani anlaşılır gibi değil. Demek ki sadece futbolcular değil, hakemler de işlerine konsantre değil yani. İşini, hadi şöyle söyleyeyim, orta hakem hata yaptı, yan hakemlerde mi uyuyor? Veya gözlemcide mi uyuyor? Bu kadar saçma sapan bir şey olabilir mi yani? Hatalar zinciriyle dolu bir ülke haline geldik. İnanılır gibi değil ya. Yani televizyon var, şey var, orada kameraman, her şey var. Nasıl buna göz ardı edebiliyorlar? Yani nasıl böyle bir hataya düşebiliyorlar? Anlaşılır gibi değil. Rezillik yani. Kısaca öyle diyorum. Yani buna dikkat etmek gerekiyor ama ne yazık ki işimize dikkat etmediğimiz için işte futbolda yani erken goller olsun, sonradan yenen goller olsun hepsinin sorunu bu. İşinize dikkat edeceksiniz, profesyonelce davranacaksınız.
Kazanmak istiyorsanız kazanacak gibi oynayın. O zaman başarırsınız. Yani başaranların yani dört ayağı yok, dört kolu da yok. Ya da iki kafası da yok. Herkes aynı insan. Sonuçta başarıya odaklan, çalış ve sonuna kadar da mücadele et, kazanırsın. Bu kadar basit. Evet, milli maç nedeniyle ara verilecek. Aradan sonra 13. hafta maçları oynanacak. Milli takıma da başarılar diyoruz bu arada. Atakaş Hatayspor, Fraport Antalyaspor'u ağırlayacak. Atakaş Hatayspor kaybetti. Antalyaspor kazanmaya devam ediyor. Bakalım iyi bir maç olur ama kolay kolay. Atakaş Hatayspor sahasında yenilir mi? Zor bir maç. Ama beraberlik kokuyor diye düşünüyorum. GZT Giresunspor, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor. Giresunspor da iyi oynuyor. Malatyaspor'un da ne yapacağı belli olmuyor. O da Giresunspor da kazanabilir ama Malatya da kazanabilir diye düşünüyorum. Tabii bilmiyorum yani ama Giresunspor biraz daha evinde ağır basıyor diye düşünüyorum. Medipol Başakşehir, Demir Grup Sivasspor. Sivasspor kolay kolay maç kaybetmiyor. Medipol Başakşehir ilk puan kaybını Emre ile yaşayacak mı? Yoksa Rıza Hoca sürpriz mi yapacak? Veya Başakşehir kendi sahasına Demir Grup Sivas'ı eli boş gönderebilir mi? Bence 3 ihtimalli maç bu. Aytemiz Alanyaspor ve Beşiktaş. Evet, zor bir maç. Beşiktaş son haftalarda iyi değil. Aytemiz Alanyaspor da yenildi. Gerçi Beşiktaş belli olmaz, kazanabilirdi ama Aytemiz Alanyaspor da eğer düzgün oynarsa Beşiktaş'ı da yener yani diye düşünüyorum yani. <clears throat> Çünkü Beşiktaş'ta iş yok yani. Kasımpaşa, VavaCars Fatih Karagümrük'le karşılaşacak. İstanbul'un iki takımını karşılayacak derbi olacak yani. Kasımpaşa Karagümrük'ü yenebilir mi? Yenebilirdi ama bu da berabere biter diye düşünüyorum. İttifak Holding Konyaspor, Çaykur Rizespor. İşte Çaykur Rizespor çıkışta. Konyaspor da çok iyi. Bakalım ne olacak? <clears throat> İlhan Palut mu yoksa Hamza Hamzaoğlu mu kazanacak? Hep beraber göreceğiz orada. Altay Adana Demirspor. Altay herhalde bu maçı kazanır artık. Adana Demirspor'un da tabii ne yapacağı belli olmuyor. Altay da o şekilde. Galatasaray Fenerbahçe evet. Dünya derbisi diyelim. Sadece Türkiye derbisi değil. Evet. Bakalım neler olacak. İyi oynayan mı kazanacak? Gol atan kazanır. Gol atamayan kazanamaz. İyi oyun yetmez yani. Ne kadar iyi oynarsanız oynayın. Gol atamazsanız kazanamazsınız ki bakalım gol ayakları kimin daha etkili olacak. Galatasaray avantajı sahasında olduğu için ama Fenerbahçe'nin de ne yapacağı belli olmayan bir takım. Her an her şey yapabilir diye düşünüyorum yani. Galatasaray da aynı şekilde. Çünkü Galatasaray orta sahayı iyi tutmuyor ama forvetleri çok etkili. Kalecisinin de avantajı var. Fenerbahçe'de kaleci bilmiyorum iyi görünmüyor yani. Altay da olsa iyi görünmüyordu bana göre yani. Böyle tecrübeli bir kaleci lazım aslında.
Tabi defans iyi görünüyor. Kart mart olay olmazsa bilmiyorum bakalım. Tabi kim kazanır? İyi oynayan kazansın diyelim ama gol atan kazanır bence. Evet, Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Trabzonspor favori görünüyor. Zaten açık ara önde. Herhalde Gaziantep Futbol Kulübü'nü de yener diye düşünüyoruz. Tabi de belli de olmaz ama Trabzonspor ağır basıyor. Yukatel Kayserispor. Kayserispor Göztepe Fenerbahçe maçında oynadığı gibi oynarsa Göztepe'yi yener. Ama Göztepe'nin de deplasmanda geçen Alanya'da yaptığı maça baktığınız zaman o da kazanabilir diye düşünüyorum. Tabii milli 15 gün sonra olacağı için her şey değişebilir. Sakatlıklar falan olabilir. Onu da düşünmek lazım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diyorum. Hoşça kalın.